Merhaba arkadaşlar, İslam Felsefesi'nin 7. videosunu çekiyoruz. Bugünkü filozofumuz, yani bu videodaki filozofumuz Farabi ve İbni Sina. Onları anlatacağız. Onlara değineceğiz. Farabi Muallimi Sani olarak geçiyor. Muallimi evvel, yani ilk hocamız kim? Aristo. İkincisi ise Farabi. Farabi doğuda Farabi diye şeklinde söyleniliyor. Şimdi Farabi'nin en önemli şeyleri arkadaşlar devlet, Medinetül Fazla, sudur teorisi, önemli olan şeyleri bunlar. Bir de dinle felsefeyi birleştirmeye çalışması. Bunlara değineceğiz. Şimdi ilk önce ilimleri 5'e ayırıyor. Dil, bu dile gramer giriyor. Gramerlerimiz neydi? Sarf ve nahivdi. Mantık giriyor devreye ve mantık önemli. Çünkü felsefe yapabilmek için mantığın zorunlu olduğunu ifade ediyor Farabi. Öğretim ilimlerinden matematik ve musiki var. Fiziki ve metafizik diğer kısım. Medeni ilimler ise son kısımdır. Bunda da ahlak, siyaset, kelam, fıkıh şeklinde bu dört ilim giriyor. Şimdi İhsanül Ulum eserinde 5 kısma ayırmıştı. Dil dedik, mantık dedik, öğretme ilimleri dedik, fizik ve metafizik ve medeni ilimler şeklinde 5'e ayırdık. Dille mantığın arasında iyi bir ilişki olduğunu da söyledik ve dinle felsefeyi birleştirmeye çalışmıştır. İslam filozoflarının birçoğu arkadaşlar zaten dinle felsefeyi birleştirmeye çatışmadığını ifade etmeye çalışmışlar hep. Bunu İbn Rüşd'de de göreceğiz, işte İbn Sina'da da göreceğiz. Bu şekilde çalışmaları var. Varlıkları zorunlu varlık ve mümkün varlık şeklinde ikiye ayırıyor. Biz meşailerde neye değinmiştik? Üçe ayırmışlardı. Zorunlu, mümkün ve mümteni şeklinde üçe ayırmıştı. Ama Farabi zorunlu ve mümkün varlığı almıştır. Sadece zorunlu olan Tanrı'dır, mümkün olan ise yaratılmıştır arkadaşlar. Bilgi teorisi var. Bilgi teorisinde bilgiyi üçe ayırıyor. Zorunlu bilgi, yani duyular ve akıl yoluyla elde ettiğimiz bilgiler. Vasıtalı ve akıl yürütmeye dayalı bilgi ise nazar yolu ile bulunan, buna teorik bilgi diyebiliriz arkadaşlar. Açık bilgi ise sezgiye dayalı bilgidir. Bilgi teorisinde üçe ayırdık. Zorunlu bilgi, vasıtalı ve akıl yürütmeye dayalı bilgi ve açık bilgi şeklinde üçe ayırıyoruz. Farabi doğuştan bilgiyi reddediyor arkadaşlar. Yani insan zihni boş bir levha gibi dünyaya gelmiştir, onu doldurur. Yani aslında eğitimdeki davranışçılar gibi diyebilir miyiz? Diyebiliriz çünkü onlar da boş bir levha gibi, insan zihni boş bir levhadır diyordu. Farabi de bu düşünceyi savunuyor. Akıllı ikiye ayırıyor. Nazari akıl ve ameli akıl şeklinde. Nazari akıl bizim teorik bilgilerimiz, akademik bilgilerimiz. Ameli akıl ise pratik bilgilerimizdir.
Bunları söylüyor. Ve en önemli şeylerden biri devlet anlayışı, sudur teorisi. Sudur teorisini kim savunuyordu? İbn Sina ile Farabi. Yaratmayı Kindi ile İbn Rüşd'tü. Bunları bilerek defalarca söylüyorum, unutmayalım çünkü bunlar geliyor. Şimdi Medine-i Fazla eserinde arkadaşlar devlet anlayışı var Farabi'nin. Zaten genelde siyaset, siyasetül medeniye bu ikisi. Hem siyasetten işte devlet anlayışından, toplumları ikiye ayırdığından vesaire bunlardan bahsediyor ve birçok soruda da bu görüşlerinden geliyor. Ya da muallimi sani olması ya da sudur teorisinden geliyor. Şimdi devleti erdemli toplum ve erdemsiz toplum şeklinde ikiye ayırıyor arkadaşlar. Erdemli toplum sağlıklı bir bedene benzetiyor. Yani eğer bütün organlar düzgün işini yaparsa devlet de aynı şekilde düzgün bütün kurumları, kişiler düzgün iş yaparsa düzenli bir şekilde ilerler diyor ve kalbi arkadaşlar ideal bir devlet başkanına benzetiyor. Peki ideal devlet başkanının özellikleri ne olmalı? İyi bir fiziki yapıya, güçlü hafızaya, kıvrak zekaya, işte bilim sevgisi, kültür sevgisi olması gerektiğini savunuyor. Böyle bir başkan ideal bir başkandır ve ona göre de erdemli toplumu yani erdemli bir devleti peygamber veya filozofların yönetmesi gerektiğini söylüyor. Yani böyle bir devlet kurma imkanı var mı? Tabii ki de imkansız. Erdemsiz toplum ise sapık, fasık, cahil ve değişebilendir arkadaşlar. Bunları bazen şıklarda veriyorlar. Hangisi erdemsiz toplum değildir şeklinde. Zaten tam 4 tane 5.'yi vurup yani 5.'yi yazıp soruyor. O yüzden bilin bunları da hangileriydi? Sapık, fasık, cahil ve değişebilen. Sudur teorisine geçtiğimizde, sudur teorisinde zaten Gazali'nin en çok eleştirdiği kısım da buydu. Neden? İlk sebep Tanrı arkadaşlar. Şöyle yazalım buraya. İlk sebebimiz Tanrı. Ama Tanrı'yı burada iradesiz ve zorunlu yaratma özelliği şey yapıyor. Yani yaratma konusunda Tanrı'nın bir iradesi yokmuş gibi gösteriyor. Şöyle düşünün, bir bardak var ve bu bardak taşıyor, taşıyor, taşıyor ve birinci aklı oluşturuyor. Birinci akıl taşıyor, taşıyor, ikinci aklı. Bu şekilde devam ederken ta ki 10. akılda duruyor ve bu faal akıl yani Cebrail oluyor. Daha sonra taşma sonucunda işte fiziki alem oluşuyor. Yani bu zorunlu bir taşma. Tanrı'nın elinde olmayan bir taşma. Bununla beraber anasır erba yani su, toprak, ateş ve hava yaratılıyor. Madenler yaratılıyor. Nebatat yani bitkiler yaratılıyor. Hayvanlar ve insanlar yaratılıyor en sonunda.
Bu şekilde yani zorunlu olduğunu ifade ediyoruz. Eleştirilen kısım bu. Tanrı hem akil hem makul. Ve Farabi'ye göre Allah'ın varlığını ispat için kullandığı delil kozalitedir arkadaşlar. Bu aklınızda kalsın. Yani bu kavramı bilin. Kavramdan kaçırmayın. Nedensellik demek. Nedensellikten oldu. Bu nedensellik ile ifade ediyor birçoğu şeyi. Kozalite nedensellikmiş. Bunu unutmuyoruz. Eserleri ne? Medinetül Fazla zaten en önemli eserlerinden biri. Siyasetül Medeniye ya da Risale fi Mahiyetin Nefs. Bu psikoloji alanında yazdığı bir kitap arkadaşlar. Bu da önemli. Kitabul El Musika El Kebir. Bu da müzik alanında geniş çaplı yazdığı bir eser. İhsasul Ulum zaten en başta ilimleri ayırdığı kitaptı bu. Şimdi Farabi ile nelere değindik? Muallimi saniye olmasına değindik. Sudur teorisine değindik. Medinetül Fazla önemli. Siyasetül Medeniye önemli. Bunlara değindik. Devlet anlayışından, daha doğrusu devlet anlayışına baktık. Nere erdemli, nasıl erdemsiz olan toplum nasıl oluyor, hangileri oluyor? Bilgi teorisine baktık. Başka da değineceğimiz bir şey yok aslında Farabi'de. İbn Sina'ya geçiyorum. İbn Sina, vacibül vücut anlayışını ortaya atan kişi arkadaşlar. Öncelikle bunu bilin. Ve Batı'da Avicenna diyorlar İbn Sina'ya, Avicenna. Zaten Avrupa'da kürsüsü olan tek kişi de İbn Sina. Bizim tıpçımız arkadaşlar İbn Sina. Saman hükümdarı Numan yazmışım, yanlış yazmışım, kusura bakmayın. Nuh bin Mansur'u tedavi ederek saray hekimliğine getirmiştir. Zaten tıpçımızdı. Ve 5 çeşit akıl olduğunu ifade ediyor İbn Sina arkadaşlar. Kuvve halinde yani hevlani akıl, bilmeyi sağlayan akıl. Yani bizim şu anki yani zekamızın olması ya da beynimizin olması diyebiliriz. Meleke halindeki akıl ise açık ve seçik, böyle kendini zorlamadan, düşünmeden elde ettiğin bilgiler. Nedir mesela? Ya güneşe bakıyorsun, güneş varsa gündüzdür değil mi? Gece hiç güneş yok. Ya bunu hiç sorgulamıyoruz mesela. Ya da aa güneş var bugün gündüz müydü diye düşünmüyoruz. Direkt beynimiz algılıyor bunu. Bu meleke halindeki akıl. Fiil halindeki akıl ise kazanılmış olan veriler arkadaşlar. Kazanılmış olan verilere ne söyleyebiliriz? Mesela okuldaki öğrendiğimiz bilgiler olabilir. Şu anda öğrendiğimiz bilgiler olabilir. Bunları kavrama yeteneğimizin, yani bunları kavramamız fiil halindeki akıl, çalışan yani işleyen beyin oluyor açıkçası. Müstefat halindeki akıl ise bu kazanılmış bilgilerin suretlerini kavramamız. Yani aslında Tam anlamıyla ne ifade ettiğini algılayabilmemiz ya da algılamamız bu kısma giriyor. Müstefat akla giriyor. Kutsi akıl ise en yüksek akıldır. Buna herkes ulaşamıyor. Şimdi kuvve halinde hevlani bilmeyi sağlayan, yani zekamızın olması, yani zihinde bir engelimizin olmaması kuvve halindeki hevlani akıldır. Sorgulamadan açık ve seçik zorunlu olan bilgileri bilmemiz meleke halindeki akıl. Fiil halindeki akıl ise kazanmış olduğumuz veriler, öğrendiğimiz şeyler ama bunu tam anlamıyla kavramamız ve suret haline, yani suretlerini algılamamız ise müstefat akıl, kutsi akıl ise en yüksek aşama. Yani bunu şey düşünebilirsiniz arkadaşlar. Hani eğitimde bilme, kavrama, uygulama, analiz, sentez şeklinde düşünüyoruz ya. Bu kutsi akıllı değerlendirme olarak düşünebilirsiniz. Yani en yüksek aşama şeklinde. Sonra nefsi üçe ayırıyoruz. Bitkisel yani nebati. Burada beslenme ve büyüme. Aslında ilk temel ihtiyaçlarımız diyebiliriz. Hayvani nefiste duysal idrak ve irade giriyor. İnsani de ise akli idrak ya da düşünebilme özelliğimiz, konuşabilme özelliğimiz insani nefse giriyor. Varlıkları zorunlu, mümkün ve mümteni diye ayırıyoruz. Bunu zaten en başında değinmiştim. Sudur nazariyesini savunuyor. Kimle beraber? Tabii ki de Farabi ile beraber. Ek bilgiler ne verebiliriz burada? Ek bilgilere bakalım. Yani şu kısım eğer size şeyde gelirse, öncüllerde gelirse kaçırmayın diye, yakalayabilin diye söylüyorum. Nebiler peygamberlerden üstündür İbn Sina'ya göre. Risalet ve vahiy zorunludur arkadaşlar. Ruh ve beden ayrı cevherdir ama bir aralarında bir birliktelik, bir sıkı bir ilişki vardır diyor. İnsanların ruhları müzik ile tedavi edilebilir. Zaten tıpçımızdı. Bu yüzden müzik tedavide kullanabiliriz diyor. Bunu hatta Osmanlı ve Selçuklu şeylerinde de vardı. Yapılarında da var mesela bu müzikle tedavi veya suyla tedavi, böyle yöntemler var. Ruh başka bedenleri hipnoz, telkin, büyü ve nazar ile etkiler diyor. Bunu ben bir denemede veya şeyde bir tarama testinde de görmüş olabilirim. Öncül olarak vermişti. Bunu bildiğiniz zaman görsel olarak en azından İbn Sina olduğunu bilin. Şimdi İbn Sina arkadaşlar ben sözüyle nefsi ifade ediyor. Nefs kelimesini. Zaten ilmün nefsi de psikoloji alanında kullanıyor. Yani psikoloji ilminin ismi olarak kullanıyor. Avrupa'da kürsüsü olan ilk kişidir demiştim. Ya da tek kişidir. Eserlerine geldiğimizde arkadaşlar İbn Sina ile ilgili Eş-Şifa en önemli eserlerinden, önemli eserlerinden biridir ve bunda en önemli bölümleri mantık, tabiat, riyaziyat, ilahiyat şeklinde dörde bölmüş arkadaşlar Eş-Şifa'da. En-Necat şifanın özeti şeklinde yazılmıştır. Danışme-i Ala, bu da Danışname-i Ala Arkadaşlar zaten Samani hükümdarında sarayda hekimlik yapıyor. Zaten bunlar Fars. Burada da yazdığı eser Farsça yazılan eserdir. Yani Farsçaya da hakim İbn Sina. Kitab-ı Nefs, psikoloji alanında yazdığı eser zaten bu önemli. El Mebde vel Meat, metafizik ve ahlakla ilgili yazdığı kitap. Uyunül Hikme, El Kanunu Fit Tıp, Avrupa'da okutulan kitabı zaten bu. Meşhur olanları da bu. Yani eserleri az çok bilin arkadaşlar. Eş Şifasını, Necat'ını, Danışname-i Alası Farsça yazılan bir eser. El Kanunu Fit Tıp, Kitab-ı Nefs. Zaten bu kitabı şeyde de göreceğiz. Din psikolojisinde de göreceğiz, değineceğiz nelerden bahsediyor. Şimdi İbn Sina dediğimizde nelere değindik? Avicenna, Batı'da Avicenna dediğini, vacibil vücut anlayışını öne atan kişi, daha sonra aklı beşe ayırdık, onlara değindik. Burada önemli olan kitapları ve tıp alanında çalışmalar yapması önemli. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Aslında çok bir şey yok. Şurayı yorum şeklinde getirirse biraz zorlayabilir ama yapabilirsiniz. Paragrafı iyi analiz ederseniz kaçırmazsınız burayı da. Anlamadığımız bir yer olursa yorumlara yazarsanız arkadaşlar dönüş yaparım. Diğer derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.